Oyununuzun içinde bir scriptle text dosyasına veya TextMesh Pro dosyasının text kısmına nasıl ulaşırsınız? Hemen anlatalım. Öncelikle bir tane UI text ve bir tane de UI TextMesh Pro oluşturalım. Bunları öncelikle şöyle pozisyonlayalım. Bu biraz daha yukarıda olsun. Bu da biraz daha aşağıda olsun. İkisini de ortalama aynı boyutlara getirelim. 32 idi galiba. 36'ymış. İkisini de beyaz yapalım. Evet, şu anda iki tane dosyamız var. İki tane, birisi text, birisi TextMesh Pro olmak üzere. Öncelikle script dosyasına gelelim. Bunları almak için öncelikle elbette public yapmanız gerekiyor. Veya farklı şekillerde alabilirsiniz tabi. Using kısmında Unity Engine nokta UI yazdığınızda text dosyasına ulaşabilirsiniz. TextMesh Pro dosyasına ise using tmpro yazarak ulaşabilirsiniz. Bundan sonra public text yazdığınızda text dosyasına ulaşabilirsiniz. Public TextMeshProugui şeklinde yazarsanız da ikinci, yani TextMesh Pro dosyasına da ulaşabilirsiniz. Hemen bunları ekleyelim. Game Object içinde text dosyamızı buraya, TextMesh Pro dosyamızı ise buraya koyuyoruz. Ardından mesela start durumunda text 1'ın ben bir text'im demesini istiyoruz. Text 2'nun ise ben bir TextMesh Pro'yum demesini istiyoruz. Tabi bunlar için hemen şurada tek yapmamız gereken nokta text demek ikisinin de sonuna. Yani textlerinin değişmesini istiyoruz. Ve sahnemizi başlatalım.
Tabi biraz köşede oldukları için yani şekilleri değişecektir ama hemen şurada C'nin içinden de görelim de. Evet, burada sığmadığı için ama gördüğünüz gibi ben bir text'im diyor. Aynı şekilde ben bir TextMesh Pro'yum diyor. Bu şekilde hem text dosyasına hem de TextMesh Pro dosyasına script üzerinden ulaşabilir ve textlerini düzenleyebilirsiniz.